Vay be. Bundan daha epik, kozmik, üst düzey bir giriş olamazdı.
Ah!
Altı gözüken Strange mi olur ya?
<laughs> Sarı dolar yiyeceğiz. Ört ört. Yok burada çocuk izliyor ya. Ne haber Strange?
İyiyim Harry. Senden ne haber?
İyi ben de.
Nasıl gidiyor?
İyi, geçen gün Voldemort'u öldürdüm.
Bravo Harry. Çoluk çocuk nasıl?
Güzel. Giriş mi yapsak?
Vallahi yapmasak da olur, benim için sıkıntı yok.
Ben yapıyorum o zaman.
Yap Harry, ne yapıyorsan yap.
<laughs> İşte Harry de olsa da öksürüyorsun yani, yapacak bir şey. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hadi lan oradan.
<laughs> Berat burada var ya. Oo.
<laughs>
After Effects'te Strange koyacak şimdi bak. Oğlum zamanı geri alıyorum bak.
Ne?
Bak şimdi bak.
Fatih!
Doktor Hüseyin Çamur Strange.
Madem lakabımızla konuşacaktım, ben de lakabımı söyledim abi o zaman.
Senin lakabın yok.
Madem havalı giriş yaptım, ben Fatih dedim sadece. Ben de uzatacağım, bana ne?
Tamam uzat abi.
Bu saniye çok çirkin bir akraba bu kadar da. Penceredeki adamlı büyülü. Öyle yine bakalım başımıza neler gelecek yani yine.
Biz Marvel'da tam zamanlı figüranlık işine başladık. Ben Doctor Strange'in, Fatih de Harry Potter'ın dublörü olarak oynuyoruz.
Ama korsan şeylerinden, evet.
Korsan versiyonu arkadaşlar. Ya
Biz de arkadaşlar penceredeki adam diye bir şey vardı. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son Hüseyin'le beraber bunun bulunduğu yere gitmiştik. Tatsız olaylar yaşamıştık.
evine gitmiştik, evine gitmiştik.
Evet, evine gitmiştik. Gece orada kalmaya çalıştı. Bizi evinde istemedi. Hüseyin'in kaçırmaya çalıştı ama ben ne yaptım? Ben, ben cesaretli Fatih Hüseyin'i ve Müntaha'yı oradan hiç kurtardım.
Ben hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Hemen şimdi videomuzu geriye sarıyoruz.
Nasıl hatırlamıyorsun? Evet. Kimse yok galiba. Gerçekten de yok. İyi, ben gidiyorum. Onunla bununla mı uğraşacağım ya? Ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Fatih'in hiçbir katkısı olmamış videoya.
Yo, gayet de oldu. Her neyse arkadaşlar, tamam, geçmiş çok da şey yapmamak lazım. Böyle bir tane penceredeki adam vardı. Biliyorsunuz zaten, çok da anlatmayayım. Arkadaşlar biz bu penceredeki adamın bir sinirimiz bozuldu. Bir gıcıklık kaptık. Biz de bayağı bir uğraştık. Biz hatta sırf ondan intikam almak için gittik. Büyücülük okulunu okuduk. Bu gitti Doktor Strange oldu. Bakın şu an penceredeki adamı yenebilmemiz için olasılıkları hesaplıyor. Tabii bu birazcık şey oluyor.
Tam bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz bin altı yüz otuz bir tane seçenek gördüm.
Kaçını yendik?
otuz bir tanesini biz kazanıyorduk kanka.
Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu penceredeki adamı biz gıcık kaptık. Bundan bir intikamımızı almak istiyoruz. Bugün sizlerle beraber penceredeki adamı ruhunu çağırmaya çalışacağız. Bakın başımıza neler gelecek. O zaman da yapmamız gerekiyor. O zaman diye videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi penceredeki adamın ruhunu çağırma büyüsüne başlıyoruz. Arkadaşlar biz bu arada bu büyü için çok uğraştık. Şu an Doktor Strange kardeşimiz hazırlıklara başladı. Ne yapıyorsun kanka?
Kanka bir dur, bir evrene...
Dur ben, ben de yapayım.
Po Kanka sen yapsan bir şey olmaz, sen Harry Potter'sın.
Kanka tek başımıza açmayacağız. İkimiz güçlerimizi birleştireceğiz. İkimiz beraber çağıracağız.
Abi Harry Potter'ın bir özelliği yok, sen bana bir sal ya.
Ya kanka ben işe yaramayacaksa o zaman niye ben?
Dur bekle.
Bizim de azıcık çorbada tuzumuz olsun.
Ben sana çorbacıya portal açayım şimdi, sen oraya git hadi. Bak bak Şafak abi bak.
Yapacağız. Ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi yürü. Allah!
Ay.
Hadi kapattım. Portal açtık mı da geri getiremiyoruz ki. Dur bir deneyeyim şunu getirmeyi.
Ah, ah, İyi misin lan?
Ya.
O...
Hayır ya, beni oraya geri götür ya.
Ne oldu oğlum?
Tam da başlamıştım. Tamam hadi bak, beni götürdün çorbacıya. Penceredeki adamı istiyorum ya. Hadi ya başlayalım şuna.
Kardeşim mistik yaratıkların bölgesine ulaşamıyorum. Onlar gizemli saklanıyor.
Ben yardımcı olurum sana. Güçlerimizi birleştireceğiz kanka. Tek başına ne birleştireceğiz?
Güçlerimizi birleştirirsek buradan kaçabiliriz.
Güçlerimizi birleştirirsek kolayca dünyaya dönebiliriz.
Abicim bak, güçlerimizi birleştirmekten bahsediyorsun da benim güçlerim mistik. Seninkiyle karışırsa çok tehlikeli şeyler olabilir. Ne yapacağız şimdi, bana bunu söyle ha.
Tamam, penceredeki adamın ruhunu çağıracağız, tamam mı? Biliyor musun büyüyü? Nasıl yapacağımızı biliyor musun? Biliyorsun değil mi? Bir önce çalıştık ya, şey yaptık yani.
Ha, ne yaptın?
Bak şimdi videodayız bak.
Valla ben iki bölüm Doctor Strange izleyip geldim. Hiçbir şey yapmadım.
Ama dedim ya ben size çalış dedim ya. Bak dedim ya.
Nereden çalışayım oğlum?
Ver elini, gel elini ver.
Bak Asgard'la selamlaşması. Oradan öğrendim ben.
Aa şimdi Selena.
Evet. Hadis Hadis çağırayım. Hadis kral adamdır bu arada ha.
Evet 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 evet, çok iyi.
Ama şimdi o da izin gününde, rahatsız etmeyelim pazar pazar ya.
Doğru doğru.
Ne diyorsun?
Karşı büyüye başlayacak mıyız hadi?
Tamam tamam.
Bildiğim bütün kelimeleri, bütün sihirli sözcükleri hepsini buraya dök. Ben de bildiğimi dökeyim. Onu hissederek çağır. Bence olur, bence yap. Açtın bana.
Komagene!
Sevgi çiğ köftelim.
Çıkıtça! Benim laflarım bu. Mermerus taşus.
Nusret cezeni bırakmasın.
Omprayı atıyoruz.
Kanka biz bir şey yaptık da hani. Ne yaptık oğlum biz? Penceredeki adam nerede oğlum?
On kere sordun onu.
Kanka gelmedi mi penceredeki adam? Burada bir yerde mi? Ne yapacağız biz? Aa telefon. Ben dur dur telif yiyeceğiz dur. Lan lan oğlum penceredeki adam arıyor lan.
Lan! Arkadaşlar!
Lan. Aa penceredeki adam.
Oğlum hadi kapatacak, hadi aç.
Aa, dur. Alo. Aa, oh, penceredeki adam. Alo abi.
Sen hayırdır beni çağırdın?
Abi evet seni çağırdık. Neredesin?
Ee, beni çağırdın sen. Niye beni çağırdın, ben uyuyordum.
Aa, biz çağırmadık ya abi seni kimseyi.
Aa, hayır çağırdık ya kanka.
Ne bağırıyor lan?
Sen istiyorsun ben senin ayağına gelme.
E, evet evet senin ayağına gelmek istiyor evet.
Oraya geçeceğim sana hizmet edeceğim, senin ayağını gel.
Evet geleceksin lan, seni çağırdık o kadar. Büyü yaptık lan.
Terbiyesiz adam.
O ya ayağına kadar geldim.
Evet geleceksin lan. Gel işte oğlum, Allah Allah.
Kardeşim beni çağırdı.
He ne var lan?
Ben ne zaman istersem o zaman gelirim.
Ne zaman istersen o zaman mı?
Tamam abi.
Yo şimdi gelecek oğlum.
Şimdi gel.
Geleceğim seni korkutacağım, herkesi kaçıracağım, sonra gideceğim.
Abi ne olur gelme.
Bu ne lan bu? Sen geleceksin lan. Abi gel gel lan.
Abi geleceksen gel. Geleceksen gel. Konuş. Geleceğim deyip durma.
Gel, gel çabuk gel lan buraya.
Gel. Oğlum geleceğim geleceğim diyor, başka bir şey mi? Gelecekse gelsin lan adamsa.
Çok sinirlendim. Arkadaşlar telefonda penceredeki adamın ne dediğini duydunuz. Şimdi biz büyü yaptık, onu çağırdık. Biraz ağrına gitmiş onu çağırmamız beyefendinin. İstediği zaman gelecekmiş. İstediği zaman geldiğinde ne yapacağız? O zaman her an her an tetikte olmalıyız.
Benim tadım.
Her an gelebilir. Şu anda gelebilir. Bir dakika sonra gelebilir. İki dakika sonra bile gelebilir.
Benim tadım kaçtı abi.
Hoş olmadı böyle. Benim uykum geldi biraz.
Benim uykum geldi.
Şey yok mu ya? Uyku kaçıran büyüsü falan.
Var ya kanka, onu yapmayın diyorlar. Çok zararlı ya. Uykunuz geldi mi uyuyun diyorlar.
Böyle de hoş olmadı ya. Ya uykumuz da gelirse?
Yani gelmez, ben evi koruma büyüsü yaparım, sen merak etme ya.
Yaparsın değil mi?
Yaparım yaparım.
Arkadaşlar ya, bunun geleceği falan yok. Biz en iyisi şimdi bir yatalım. Gel abi gel yatalım biz, boş ver gel. Kalk kalk kalk. Ay çok da geç oldu.
Kanka tamam, ben de o zaman şey tam yatmadan önce koruma büyüsünü yaparım.
Tamam kanka. Ben o zaman içeri geçiyorum. Sen kendine çok iyi bak.
Seninle beraber yatmayayım ben de.
Tamam ben içeride yatacağım ya.
Oğlum ayrık ayrık olursak olmaz ama.
Ne demek, niye olmuyor, niye olmuyor yani, neden olmuyor?
Bak yatmadan önce şey yapmayı unutmuyorsun, tamam mı? Hüseyin Başaçamur abone olmayı unutmuyorsun.
<laughs> Tamam unutmuyorum. <sighs> Kanka sen yatmışsın oğlum.
Kanka ben örtümü bile hazırladım bak, pelerinden ben.
Kanka ne güzel ya. Ben de yatıyorum bak, dikkatli ol. Penceredeki adam her an gelebilir.
Kanka burada pencere yok ki.
Sen hepsini perdeyle kapatmışsın. Hadi kanka iyi geceler. Arkadaşlar Doktor Strange uyudu. Ee, ben de uyuyayım bari. Hatta şöyle kameraya koyayım da. Ne olur ne olmaz. Kayıtta kalsın. Niye böyle bir anda uykum geldi? Şöyle biraz yatayım ya. Arkadaşlar. Ay. Lan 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 lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar penceredeki adam geldi. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Penceredeki adam. Neresin lan? Hüseyin. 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 Hüseyin.
Ya beni bırak ya.
Hüseyin uyan. Hüseyin penceredeki adam geldi. Hüseyin. Hüseyin uyan.
Ya bir git.
Hüseyin uyan. Hüseyin uyan.
Ya beş dakika daha ya.
Uyan. Hüseyin uyan. Hüseyin penceredeki adam evimizde.
Ya bir
Geldi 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 geldi. Çabuk geldi kanka.
ne oldu ya?
Penceredeki adam.
Ya ya anasını diyeceğim ya. Kanka çok yüksek bir tempoyla çalışmıştık. Kaçırdık mı şimdi?
Ha, okuyup büyük adam olamayacaksın kanka.
Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Kanka.
Kanka dur dur. Çoraplarımı giy.
Ya. Hayır hayır ya, ne çorabı ya. Kanka penceredeki adam buralarda bir yerde. Çabuk.
Oğlum ben sana pencereleri kapattım.
Bildiğin bütün bildiğin bütün büyüleri yap.
Bir tane büyüm var.
Ne var?
Bilmiyorum ya, hiçbir şey yok aklımda. Yeni uyandım.
Lan olmuyor böyle ama hiç ilerleyemiyoruz ki böyle ya.
Şarjı bitmiş. Çalışmıyor baksana.
Eve bakalım, evi araştıralım. Buralarda bir yerlerde.
Tamam bakalım bakalım.
Onu gördük mü direkt bütün büyülerimizi kullanıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Dikkatli olmalıyız. Gel gel.
Ya benim uykum var ya. Benim...
Aaaaaa! Penceredeki adam karşımızda.
Oğlum dur.
Hayır yüklen yüklen. Kanka kaçtı, ıskadı ıskadı kanka.
Lan oğlum manyak bu, manyak güçlü.
Kanka dur bir dakika. Bekle beni çek ya, beni çek.
Ya abi ya abi ya.
Ben penceredeki adam.
Geleceğim dedim geldim, ne savaş başlatıyorsun bana? Sen çağırdın beni.
Ben çağırdım.
Ee, bunun için mi çağırdın?
Ben yok edeceğim. Fa, estingo, estino, pesçupya. Çok atletik ya, çok atletik. Eee, künefeyto, şerbetli tatlı, şeker parokuro, baklava toto. Bunu yedim, bunu bak. Kanka ne yapacağım?
Oğlum ne bileyim ya ben.
Tamam ulti yatıyorum. Ulti yatıyorum.
Ulti at ulti evet.
Tamam tamam. Sengonu başıma. Estin nesino. Sengo. Şi. Puça.
Lan kaçıyor, kaçıyor. Yakala, nerede? Nerede? Kanka gitmiş ya. Kanka penceredeki adam pencereden kaçtı işte.
Sağ bak pencerelere bak. Oğlum burası nasıl kaçacak buradan?
Kaçıyorlar onlar ya.
Kanka da pencere var.
Kaçırdık ya. O son ultiyi iyi atacaktım ona ya. Yok, hiçbir yerde yok.
Kanka iyi. Kanka iyi yaptın iyi. Ben gurur duydum seninle. Sen iyi bir büyücü ol.
Oldum değil mi? Bak şu an oldum değil mi?
Oldu.
Daha demin değildim ama şu an oldum değil mi?
Son ultide ben bir kanaat getirdim sana. Taktiğini iyi ama geliştirmen lazım.
Neyse bu badireyi de atlattık. Biz bari videoyu kapatalım da. Neyse arkadaşlar, bir gün daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber penceredeki adamın ruhunu çağırmaya çalıştık ve gece uyurken onu görürsek asla kalkmamamız gerektiğini öğrendik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmişsinizdir şöyle like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kaybolma büyüsü yapayım mı?
Tamam sen de iki büyü yaptın diye hemen büyücü mü oldun zannediyorsun?
Bekle bekle bekle. En iyi numaramı yapıyorum, bekle. Açtı numaramı.
Vay be.